Bu dünyaya ne yapmaya geldin sen?
Yaşamaya geldim bir tanem.
Yaşıyor musun bir tanem?
Yaşıyorum bir tanem. Yaşıyorum ama ne içinde? Yoğunluk, zorluk içinde yaşıyorum.
Ne yapıyorsun da yoğunsun?
Bak şimdi bugün aylığımı aldım 3,5 milyar. Bunun 1,5 milyarı gitti.
Ben hesap, kitap yapmaktan yoğunum diyorsun.
Pahalılıktan. Evet, evet, çok pahalılık. Hayatta yaşayamaz olduk bir tanem. Bu kadar da bundan şikayetçiyiz.
Ne umuyordun da ne oldu?
Ne umuyordum da geçen sene şeker 5 liraydı, un 5 liraydı. Ama bu sene 30'ar lira. Bundan yani çok.
Ben bu dünyaya hesap yapmaya mı geldim diyorsun?
Evet, ben bu dünyayı hesap yapmaya mı geldim?
Kaç yaşından beri hesap yapıyorsun?
Şu 3 günlük dünyada yaşamak istiyorum ama çok.
Yeter artık. Ay bir dakika, nasıl bir yaşamak isterdin?
Evet.
Ne yapmak isterdin?
Nasıl yani? Geçen seneki halde yaşamak isterdim.
Kız bir istemez miydin hizmetçilerin olsun?
Yok yok, hayır, hayır, ona istemem.
Gel de git de bilmem ne.
Hayır. Onu ben kendim istemem ona. Yalnız geçen senedeki durumda o hayatta yaşamak isterdim alışveriş üzerinde.
Ay olsa alışırdın.
Yani ailemi meşguliyim.
Her şey şeker, her şey şekerle mi ilgili şimdi? Sen şeker 20 lira olsa mutlu mu olacaksın?
Her şey. Mesela bak en küçük yoldan onu söyledim sana. Tamam bir tane. En küçük yoldan 1 kilo şeker 5 liraydı. Reçel yapıyorduk. Çilek reçeli. Ama bu sefer 30 lira.
Kadın reçeli yemiyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Ama bir şeyi unutuyorum. Maaşın da 1000 liraydı. Maaşın da 1000 liraydı. Maaşın da oldu 2 lira. Ya ama yani ne yapalım şimdi?
Ama sadece şeker mi zamlandı beyefendiciğim?
Hayır. Ya tabii ki yalnızca yalnızca şeker zamlanmadı. Her şeye zam geldi, zamlandı.
Şimdi bir dakika, hangi taraftasınız?
Hayır, taraf değil.
Geçinenlerden mi, geçinmeyenlerden mi?
Geçinenlerdeniz, Allah'a şükürler olsun, her şeyi alıyoruz.
Aman Allah'ım, kaç lira maaş alıyorsun?
Hayır canım. Ha?
Kaç lira maaş alıyorsun?
3,5 lira emekli maaşı alıyorum. Allah bereket versin, yetiyor.
Yetiyor mu? Allah bilir ev senindir. Ev senindir.
Ev benim.
Bu kadının evi onun değil, ne yapacağız?
Ya o kadının evi kendinin değilse o da kirayla geçinecek. Ne yapalım yani?
Nasıl geçinecek şimdi, bak sen ne güzel.
Ne yapacak? Canım şimdi 1000 lira maaş alırken, 1000 lira maaş alırken 2 lira aldı. Herhalde ki yani ev sahibi de zam yapacak. Öyle mi? Hangi televizyonsunuz siz?
Ama özür diliyorum da maaş 2000'den 3500'e çıktı da ev kirası da 1000 liradan 4000'e çıktı.
Hangisi? Hangi?
Onu ne yapacağız?
4000 liraya çıkan evler doğalgazda anam 3+1. 3+1.
Ablayı bile pes ettirdin.
Hayır, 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 hayır. Yani neyse, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.